Merhaba. Sen kapıyı çaldın mı? Hayır. Niye girdin o zaman? Bilmiyorum. Pardon, çalayım. Yukarı kattayız biz, nasıl çalayım? Hah. Tabii ki de yukarı kattayız canım. Bizim ev öyle konforlu. Nasıl ya? Cadı olduğumuzu sakın söylemeyin. Bir hafta kalacakmış. Onun gözünü de kesip iksir yapacağız. Ne söyleyeyim ki? Cadı olduğumuzu sakın söylemeyelim. Zaten evden görünüyor aşkım. Ne oldu anne? Söyleyecek bir şey bulamıyorum oğlum. Tamam. Ne söylesem? Bizim ev öyle konforlu. Giriş yok ama buradan. Çıkış var. Bilmiyorum nasıl ne konfor değil. Neyse canım, sen onu boş ver. Birazcık ürküdüm ama tamam. <laughs> Boş vereyim. Tamam ama birazcık burası dağınık değil mi? Benim odam nerede hem? Senin odan burası. Tamam. Tamam uyuyayım ama aşağı katta var mı? Tabii ki de var. Sadece yukarı kattan ibaret. Bu kedi senin. Peki niye tek gözlü? Niye tek gözlü? İksir yaptım söyleme. Niye tek gözlü söyleyeyim mi? Çünkü tek gözlü bulduk sokakta. Öyle getirdik. Bulduk. Tamam gel hadi. Hadi gel şimdi. Kapı niye açık? Tamam. Burası niye böyle? Yutkunamadım. Sen en iyisi evi gez birazcık. Bu iksirler ne? O iksirler mi? İnsan gözünden mi iksir? İnsan gözünden mi? O kavanozdaki insan gözü. Hayır, pardon. İksir işte, iksir. İçinde meyve şiresi var. Ha, tamam. Gideyim ben o zaman. Ha, kitaplar var. Kitap okumayı çok severim. Sakın okuma kitap. Niye? Niye ki? Kötü mü kitap okumak? Öyle işte. Okuma. Tamam. Bu üstünde niye göz resmi var? İşte bir kavanoz yani. Tamam, ürküyorum. Korkuyorum ben, ne yapacağım? Neyse hadi. Şimdi burada o odaya çok girme. Kedim var. Tamam. Burası da neresi?
<gasps> Bismillah. Bismillah. Bu ne? Bu da ne? Kapı ama. Bizim evimiz öyledir. Burada ne varmış? Kedi zıpladı. Tamam tamam gidiyorum ben Allah. Gidiyorum. Nasıl? Ben yukarı çıkabilir miyim? Çık. Elindeki ne? Solucan. Ne? Solucan mı yiyorsunuz? Evet. İksir yap. Ben mi? Evet. Yok ben uyumam gerekiyor. Uyumam gerekiyor. Korkmaya başladım. O zaman o kedi de mi bir tek gözlü? Ha yok, iyi, o iyi kalplidir. Bunun kedisi kötü kalpli. Bu kadar ürkütücü arkadaş olamaz ya. Burası nasıl dağınık ya? Burası niye böyle dağınık? Ay, Birinci Dünya Kupası mı? Bunu nereden kazandılar? Kitap okuyayım bari ben de. Okuma demişti ama okuyayım ben. Sandıkta ne var? Uy, örümcek mi? Ne diyorsun? Anlatmaya çalışıyorsun bir şey. Kötü mü diyorsun yani? Ha evet. Nasıl ya? Bir tane kitap okuyayım mı? Evet tamam. Ne yazıyormuş? Bu cadı insanların etinden ve gözünden iksirler yapıp içiyor. Kedisi de uğursuz getiren kedi bir kedinin tek gözünü çalmış. O kedi iyi kalpli. Sen iyi kalplisin. Teşekkürler kitapçık. Tamam, gel kedi, bu evden kaçmamız gerekiyor. Ama nasıl kaçacağım ki? Burada da süt bırakmış Allah'tan. Sen ne yiyordun? Hiçbir şey yemiyor muydun? Neyse açar sorarız. Bu boş resim. Buraya niye koymuşlar ki? Balık varmış. Bir şey söyleyeceğim. Balıkın burada ne işi var? Balığı sanki yemiştim ben ama. Neyse. Hadi gel kedicik. Uyumayacağız bu gece. Ay korkuyorum. Hala sen burada mısın? Nasıl yarandın ya burada? Asansörden mi indin? Evet asansörden indim. Sonra gel iksir hazırla. Ne iksir mi? Daha gece. Bana ne? Uyumamışsın, bari iksir hazırla. Tamam tamam. Ben buraya eğlenmek için gelmiştim. Ay, eğlenmek mi? O da ne?
Sen Wednesday'in kardeşi misin? Ya Wednesday'in ablası mısın? Wednesday'e çok benziyorsun. Dance, dance, dance. Hayır tabii ki de. Tamam, kızma. Kediyi de mi elinde getirdin? Kediyi şuraya bırak. Sakın o kedime bakma. Bakarsan lanetler. Seni de cadı yapar. Tamam tamam Allah'ım bu ne? Nasıl bir ev? Tamam. Gitmeliyim. Hep sırlarla dolu sanırım. Hı. Temizlik malzemesi. Niye aldıksak? Neyse. İksir getireyim bari. Boş iksir var mı? Ha yok galiba. Ha var. Bunun için birazcık daha doldursun. Gözle. Gözlerle doldursun bari. Boşuna çağırmadık onu eve değil mi? Maske de var. Onu da getireyim mi? Yok istemez. Maskesiz yaparım. Ben insanım sonuçta. Unuttum. Dökeyim. Tamam hazırladım ben. Tamam şimdi götürüyorum tamam mı? Tamam. Hazır mı? Tamam hazırsa götürüyorum o zaman ben. Tamam. Neyse götüreyim çabuk. Benim işim bitti mi? Gidebilir miyim? Hayır daha kahvaltı yapacaksın. Kahvaltıda ne var peki? Kahvaltı. Kahvaltıda çiğ balık, çiğ et, solucan, iksirler insan etinden, göz kavanozda. Sonra kan. Iy, onları gerçekten içiyor musunuz? Evet, ne sandın? Biz senin gibi nazik değiliz canısı. O yüzden de yiyoruz, içiyoruz. Sen kendini çiğ tabak, kanlı kanlı insan eti. Ben bunu yiyemem yalnız. Biliyorsunuz değil mi? Ben insanım, cadı değilim. Yiyeceksin. Sen niye benim elbisemden giydin? Çünkü bende bütün elbiseler açık. Bütün evler, bütün dünyalar açık. Olabilir. Bana hava atma. Çekil şuradan. Bende de açık kıyafetler. Bütün dünyalar. Bende açık olmayan bir şey yok ama. Bende de yok. Sende de yok. Kesin bana hava atmak için yapıyor. Çok şeyden kaçmam lazım. Onları bana yedirecek mi gerçekten? Ne yapacağım ben acaba ya? Sen niye kızarıyorsun be? Ben bundan yemek istemiyorum. Naz yapma bakayım bize. Tamam. Ya nasıl yiyeceğim ya? Tamam. Şimdi hazırlıyorum.
Sen ne yiyeceksin? Seçenekler var. İnsan eti, çiğ balık, kanlarla, sushi yeme. Sushi olmaz. Kan, iksirler, insan böyle gözünden falan filan iğrenç. Benim için birazcık iğrenç sanırım. Ama bence de olduğum için benim için güzel. Ama yine de birazcık iğrenç olabilir sizin için. Sonra göz var. İnsan gözü kavanozda. Tamam. Bir saniye. İnsan etinden tozu var. Tamam, anladım. Solucan var. Yüzyıldan kalmış bir kurabiye var. Ben yüzyıldan kalmış kurabiye yiyeyim. En azından çiğ et falan yemekten iyidir. Buradan geç olmadan gitmem lazım sanırım. Evet şimdi ne yapacaktım? Nerede kalmıştım? Tamam. Yemek hazırlamıyorum canısı ben. Bir de uğraşmayayım. Al şunu eline. Tamam. Şu yüzyıldan kalmış kurabiye de al bakayım. Sen ne yersin aşkım? Canısı ben seni biliyorum, solucan yiyeceksin yine. Nasıl yiyor ya? Nasıl yiyor ya? Tamam al. Sana solucan sandviçi yaptım. Çiğ de koyayım mı? Neyse koymayayım. Bir de uğraşmayalım. Sen ne istiyorsun? Bu arada içecek istiyor musun? Unuttum ya aşkım. İstiyor musun? Evet canım. Sana insan gözünden bir iksir veriyorum. Tamam. Sen de otur bakayım. Ay ben <laughs> oturdum. Sen Wednesday'e benziyorsun. Wednesday. Hani şu kız ama renklisin. Şu yani bir kız vardı ya. Dance, Dance, Wednesday. Wednesday bir gün. Çarşamba. Biliyorsun değil mi? Ha o benim arkadaşım. Arkadaşım mı? Korkmaya başladım. O da mı böyle şeyler yapıyor? Hayır, o sadece gülmüyor. Kedileri de eziyet ediyor. Benim sevdiğim türden arkadaş. O yüzden arkadaş oldum. Ay bulaşık yıkamayı hiç sevmez. Sen biliyorum. İnsan gözü yiyeceksin yine. Ay diyecektim. Neyse. Ve ben birazcık gülerim bazı zamanlar. Ben de insan kanı içeyim sana. Hayır yok ya. Neysem insan eti yiyeyim. Ya düzgün bir şey yok mu bir evde? Bu sağlıklı şeyleri kim aldı eve? Bu yumurtayı falan. Aa, onu mu? Ben aldım. Söyleyeyim mi? Bu arkadaş gelecek ya şimdi bize. O normal arkadaş olduğu için. Neyse hadi yemek yiyelim.
Ay, ben bunu nasıl yiyeceğim? Ay, bunun tadına bak. Çöp nerede? Ya hatırlamayayım, yazıktır. Yesinler. Ben kaçıyorum. Kapı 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 kapı. Aç aç. Oh, kaçabildim sonunda. Luna Park. Luna Park'a da gideceğim kesin. O kesinleşti. Şuraya gideyim bari ben de. Aa, akrep şey resmi vardı ama neyse. Herhalde akrep etinden de yapılmıyor. Yok artık. Yok artık, o kadar da değildir ya canım. O kadar da maceranın üstünde macera yaşamam. Değil mi? Yani herhalde. Bence. Yani neyse. Katılayım hemencik. <laughs> Tamam, katıldım şimdi. Tamam. Merhaba, ben geldim şey. Kedi nerede? Kediyi bıraktım ya orada. Neyse. Merhabalar, merhaba. Merhaba canım. Ay, siz fakir misiniz? Hayır, zenginiz. Hatta bütün evler, her yer açık bende. Burası Tövbe Store. Tövbe Store mu? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Tövbe Store işte. Tövbe mi? Ne Tövbe Store ki? Neyse, ben bir tuvalete gideceğim. Ay, bu ne? Balık. Balık var tuvaletin içinde. Ay, kapat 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 kapat. Tövbe Store işte burası. Tövbe. Ne? Bu kadar olacağını bilmiyordum gerçekten. Bak, bu kadar olacağını bilmiyordum. Evet, şimdi devam edelim. Bakalım neler varmış. Ay, bu ne, akrepler falan. Bunları mı yiyeceğiz? Akrep mi yapıyor yemekleri? Zaten kendisi gibi yapıyormuş kız. Evet, şimdi ise buranı açalım. Çok merak ettim. Acaba ne var orada? Acaba ne var? Açalım. Burası neresi? Normal yemekler mi var burada? Açalım bakalım. Bunlar ne? Akrepler makrepler falan filan. Ay, bu ne, balıklar falan. Ay, ha, elimde tutuyorum şu anda. At at at. Yok yani. Kapların içine mi koyuyorsunuz? Gidiyorum ya. Böyle bir şey olamaz yani. Pes yani. Yani. Nereden gelip nereye gidiyoruz? Neyse, Luna Park'a gidelim. Luna Park'ta da bir şey olmaz herhalde. 4 dakika kalmış. 4 dakikaya da Luna Park'a giderim. Eğlenirim. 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 Luna Park neresi? Tamam, burada. Luna Park'ta çok güzel şeyler olacağına eminim. Bu arada akşam oluyor. Ama neyse. Gidelim hadi bakalım. Görelim bakalım bakalım. Evet, 4 dakika değil de az kalmış. 4 dakikadan da 3 dakika. Şimdi gidiyorum da gidiyorum. Girmedi bir gitti, Allah'ım yarabbim. Tamam, girdi.
Ay. Çok güzel burası. İnşallah kapalı kalmayız. Çünkü gece de. Nereye gidiyoruz? Aa, bir yere ışınladı bizi. İnşallah güzel bir yere gidiyoruz. İnşallah. Hadi bakalım gidelim görelim. Gidelim görelim. Nereye gittik? Acaba nereye gittik şimdi? Luna Park'ta daha güzel bir yer. Çok eğlenceli buralar. Ben bineceğim, ben bineceğim. Burada kötü bir şey olmaz herhalde. Buradan inelim. Aa! Oyuncak makinesindeki bütün her şeyi yakalamış şimdi. Hadi oyuncak makinesi oynayalım. Şunu koy. Bir sürü bir şey dolduralım. Oyuncak makinesi oynayalım. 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 Hiç hayatımda oynamadım ki oyuncak makinesi. Acaba nasıl bir şey? Ve balıklar şey yapıyor. Bu ne? Bunlar da ne? Buranın olayı ne peki? Bu ne? Naz kalktıkça ne oluyor şimdi? Hiçbir şey anlamadım ben. Yandıralım. Sanki bir şey oluyordu burada ama neyse. Unutmuşum herhalde. Bir de oyuncak makinesi oynayalım. Ay yanlış yere attım ama alayım. Bir de bırak. Hep oynamak istemişimdir. Hep yakalamak istemişimdir. Şimdi oyunda yapacağım. Yıldız, yıldız, yıldız alalım. Yıldızı, yıldızı. Evet, yıldız aldık. Şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama neyse. Yıldız aldık. Neyse param bitti. Param, param, para gidiyor. Evet şimdi buna binelim. Evet şimdi ise Allah seviyorum. Dayandırın. Tamam. Düştük sonunda. Neyse şimdi ne yapalım? Evet şimdi ise burada bir şeyler varmış. Hadi bakalım başlatalım. Burası zıplama yeri mi? Zıplama yeri mi burası acaba? Evet zıplama yeri. Huhu. Hiç güzel değil ama. Neyse. <sighs> Bir saat sonra. Gece oldu da şimdi nereye gideceğiz? Ay geldi. Merhaba ay. Merhabalar. Hiç kimse yok. Kapandı mı acaba? Allah'ım yarabbim, bugün burada mı kalacağız şimdi? Neyse. Arkadaşlar video beğendiyseniz